Merhaba, nasıl arkadaş edinebileceğini öğrenmek ister misin? Öncelikle arkadaş ne demek? Bundan bahsedelim mi? Birbirlerine karşı sevgi ve anlayış gösteren çocukların aralarındaki bağdır. Bir çocukla arkadaş olmak istediğinde sence ne yapabilirsin? Güler yüzünle arkadaşına merhaba, günaydın ya da selam diyebilirsin. Kendini tanıtıp birlikte oynayabileceğiniz oyunlar bulabilirsiniz. Oyunun kurallarını birlikte belirleyip bu kurallara uyarak oyun oynayabilirsiniz. Oyun bittikten sonra birbirinize teşekkür edip vedalaşabilirsiniz. Peki oyun sırasındaki sorumluluklarımız nelerdir? Arkadaşımıza iyi davranmak, çevremizi ve varsa oyuncaklarımızı korumak. Oyun bittikten sonra daha sonraki oyunlar için oyuncakları ve oyun alanını temiz ve düzenli bırakmak. Tüm çocuklar özel ve biriciktir. Onların da senin gibi farklı özellikleri olabilir. Bir arkadaşın sana farklı göründüğünde senin de ona farklı göründüğünü ve bunun normal olduğunu hatırla. Farklı olmamız hepimizin özel olduğunu gösterir. Arkadaşlığın önemli kurallarından biri, arkadaşımızı üzdüğümüzde bunu fark edip ondan özür dileyebilmektir. Arkadaşlıkta duygular ve hisler çok önemlidir. Arkadaşın korkmuşsa, üzgünse, utanmışsa onun yanına gidebilirsin. Yardıma ihtiyacı olup olmadığını sorabilirsin. Yardım etmesi için tanıdığın bir yetişkine haber verebilirsin. Onu sevdiğini söyleyerek ve onun yanında durarak ona destek olabilirsin. Evet, şimdi öğrendiklerini uygulama vakti. Artık okulda, parkta daha çok arkadaş edinebilir ve daha eğlenceli zaman geçirebilirsin.
Created using Powtoon.